Efendim, yaşınız ne olursa olsun, böyle bir gecede büyük bir heyecan kasırgasının içindeyim. Onun için konuşmakta da güçlük çekiyorum. Herhalde bir şeyler okumaya gayret edersem onda da zorluk çekeceğim. Çünkü bu kadar taze seslerden, güzel seslerden sonra 48 yaşındaki, pardon ters okuyacağım, 84 yaşındaki bir kişiden dinleme zorunluluğunda kalacaksınız. Teşekkür ediyorum. Gayret edeceğiz.
Estağfurullah efendim.
Sene 1950. Giriş imtihanını kazandık. Karşımıza bir seans çıktı. Görev verdiler. Aynen şimdiki gibi çok heyecanlıyım. O programda rahmetli, tabii hepsi rahmetli oldu. İsmail Hakkı Nebiloğlu'nun bir hüzzam şarkısını okudum. Beklerim her gün bu sahillerde, mahzun böyle ben. Gün batar, kuşlar döner, dönmez bu yoldan beklenen. Bugün belki artık bu stüdyoda son bir beraberliğimizdir.
Allah uzun ömür versin hocam.
O eseri okuyacağım. Ondan sonra da Allah kısmet ederse bir şey daha okuruz belki. Evet.
Beklerim her gün bu sahillerde, mahzun böyle ben. Gün batar, kuşlar döner, dönmez bu yoldan beklenen. Gün batar, kuşlar döner, dönmez bu yoldan beklenen. En nihayet anladım, yokmuş gören hatta bile. Gün batar, kuşlar Dönmez bu yoldan beklenen. Gün batar, kuşlar döner, dönmez bu yoldan beklenen.
Ağzınıza sağlık.